Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim çanını açıp like atmayı unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar bugün Mistik Mağaza geldi. Mistik Mağaza'da işte elmas falan harcayacağız. Bir dakika. Girelim şöyle arkadaşlar. Bana baya kötü çıktı. yüzde elli sekiz çıktı. Şöyle girelim. İnternet bayağı ağır ya. Şöyle arkadaşlar, e, ben önceden baktım işte buraya. Bayağı boş şeyler var. Bu yüzden biraz bundan alacağım herhalde. yedi tane yeter mi ya? yedi tane yeter herhalde. Silah fişi alacağım arkadaşlar. A N doksan dört var otomatta, onu çıkarmaya çalışacağım. Şöyle değiştirelim. Bir de Elite Bas vardı. Elite Bas'ı da alacağım arkadaşlar. Şöyle alalım. Evet, internet düzelirse alacağız inşallah. Aldık şu an arkadaşlar Elite Bas'ı da. Şöyle bakalım. Bu el bombasını çok merak ettim ya. Ha, görmüştüm ya. Bilmiyorum, kullanır mıyım bilmiyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Elite Bas'tan da işte e, şöyle kıyafet veriyor. Tava veriyor, araba veriyor. Tek tek alamayacağım bunları. Çünkü tek tek alırsak artık video bilmem artık kaç dakika olur. Şunu alalım. Şimdi az sonra arkadaşlar e, silah fişi alıp otomat çevireceğiz. Silah otomatı A N doksan dörtü çıkarmaya çalışacağız. Şöyle arkadaşlar işte e, Elite Bas'ta araba, tava falan var. E, arkadaşlar bir çekilişimiz olacak. Bir hesapta bu Elite Bas var işte. Hesabı çekilişle vereceğiz arkadaşlar. Ee, ona da katılmayı unutmayın. Yani haberdar olmak için falan bildirim çanını açmanız lazım arkadaşlar. İşte hesap çekilişi olacak. Hesapta bu Elite Bas var. Şöyle kızını göstereyim. Erkeğini de şöyle çantası var burada. Hesap kahraman arkadaşlar o hesap. Sağlam bir hesap. Şu Elite Bas var yani. Şimdi geçelim abi yine. Silah fişi almaya devam edelim.
Abi inşallah yüklenir ya. Bekleyelim şöyle, yükle. Şu an kaç tane alabiliriz? yedi tane herhalde alabiliriz. beş, altı, yedi, kaç elmasım var? sekiz tane aldık arkadaşlar. A N doksan dörtü de çıkarmaya çalışacağız işte. Kapatalım şöyle. Gir artık. Niye iki yılda giriyorsun ya? Bir şey anlamadım bundan. Hah şöyle solunda. Bir kere onlu basalım arkadaşlar. Belki direkt çıkar. Yok, çıkmadı abi. Şu an M dört çıktı. Zaten bedava verilecekti ki o. Şunları alalım. Abi ödül bile alamıyorum internet yüzünden ya. Hadi. Şöyle çevirelim bir kere. Abi tekliyle iki yıla kadar çeviririz herhalde. Çıkmadı. Yine çıkmadı. Yok abi bu çıkmaz böyle ya. Hadi. Bir sarı parlasa var ya. M altmış gene çıktı. Bir parla ya. Şunu da alalım. Abi M P beş ne? <laughs> Neyse. Çıkmadı arkadaşlar A N doksan dörtte ama, e, şey yapacağım yani. Aylık var şu an, gelen şeyle beş tane daha alabilirim. Silah fişi işte. Çevirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Ee, yani bildirim çanını açın ki katılabilirsiniz diye. Bu hesapta bu kadar harcadık arkadaşlar. Şimdi, e, Ceren'in hesabına geçeceğim. Onda da elit bas falan alacağız işte. Veya e, silah fişi falan çevireceğiz. Şimdi arkadaşlar e, harcamaya devam ediyoruz. Ceren'in hesabına geçtim şu an. Şöyle girelim mistik mağazaya. Yine şey falan açarız ya. İsmi neydi onun, silah otomatik falan. Şöyle bakalım. Şöyle e, şu gözlüğü alalım.
Değiştirelim şöyle. Bir dakika. Ha, şimdi yenilendi. Elit pası alalım. Gene girelim. İfadeyi alalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi e, üç yüz on yedi elmas kaldı. Onunla da silah fişi alalım. Belki A N doksan dört e, çıkar diye. Şöyle sekiz tane alalım. Kapatalım burayı. Elit pası yine gösteriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, şey var işte. Çekilişimiz olacak. Bir hesap vereceğiz arkadaşlar. O hesapta yine bu elit pas var. Şöyle bakın abi, araba var burada. E, tava var. Hepsini alalım şöyle. Tava şöyle. Burada da kız karakter seti var. Silah. Şöyle e, başka şimdi silah otomatını çevirelim. Şunu çevirelim. yirmi altı tane var arkadaşlar. Çıkar bence. Yani e, onlu çevireceğim. Riske falan atmak istemiyorum. Çıkmadı bunda herhalde. Aynen çıkmadı bunda. U M P çıktı ama. Yine basıyorum arkadaşlar. Yine çıkmadı şu an. yirmi dört saat çıktı. Abi neden bu kadar boş şeyler veriyorsun ya? Şöyle seksen çevirme oldu. Toplam seksen dokuz çevirme olacak. Çıkmadı şu an. Kar doksan sekiz çıktı. M P beş çıktı şu an. Abi çık artık ya. Neyini zorluyorsun? seksen sekiz çevirme oldu, çıkmadı yine de ya. Bu nasıl şanssızlık? Her şeyi aldık arkadaşlar. Şimdi devam edelim bir dakika. Bakalım çantaya falan. Abi bu nasıl iş ya? Bir yüklenmedi gitti ya. Şöyle bakalım. Açalım kız setini. İşte güç kartları falan geldi. Basalım buraya. Bunun saçı şöyle. Altı. Ha, bu gözlüğü şey indirimden aldık şu an. On altı.
Bir dakika. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yok. Buna yakışmıyor. Bir, bir set vardı ya. O setin üstü nerede? Bir dakika. Neyse tüm seti giyelim ya. Şöyle giyelim. Şimdi arkadaşlar bir de ifade aldık. Onu da göstereyim şöyle. Girerse tabii. İnternet aşırı kötü ya. Altı üstü şeye gireceksin. İfade yerine. Arkadaşlar girmiyor. İşte hani o e, gülme ifadesini aldık. Videomuz bu kadar. İzleyen herkese teşekkürler. Toplam iki bin elmas harcadık. Yani e, bana destek olmak için videoyu Facebook'a veya Instagram'da falan paylaşabilirsiniz. Yani böyle destek olursanız daha hızlı gelişiriz falan. bin abonede zaten çekilişlerimiz falan olacak. İzleyen herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.